Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte mutfak toplama vlogu çekeceğim. Mutfak bugün fazla dağınık durumda değil. Yani sadece çok az dağınık. Aa, arkadaşlar pardon, tripodumu almayı unutmuşum. Tripodumu, evet. Aa, burada bir kirli bardak varmış. Bunu da alayım. Bir saniye arkadaşlar. Size şu anda tripodu takıyorum ki daha iyi görürsünüz beni videodan. Bir saniye. Evet arkadaşlar, tripoduma taktım sizi. Bunu da alıp gidiyorum mutfağa. Evet. Mutfaktayız şimdi. Yani gördüğünüz kadarıyla mutfak değil. Sadece buradaki tabak, çanak, bardaklar buraya girecek. Buradaki çöpler toplanacak. Bunlar kaldırılacak. Bu gene buraya girecek. Hatta buradayken bunu hemen kaldırayım. Evet, kaldırdım. Şimdi anneciğim bir zahmet. Evet arkadaşlar. <clears throat> Ben size şöyle şuraya koyayım diyorum. Bir saniye. Evet. Buradayım. Tripodu da sizinle birlikte oraya koydum. Şimdi buradaki lambayı açıp ve başlıyorum artık. Fırını ısıtıyorum çünkü pizza koyacağım fırına yemek için. Yarın da küçük komşumuz geliyor. Kedi hani size bahsetmiştim bir önceki videomda, Lucy. Arkadaşlar ben hıyarla bunu ve şu ananası buzdolabına koyup hemen geliyorum. Anne. Bu ne? Anne. Anne gel buraya. Seni görüyorlar yalnız. Bunu kim verdi ayrıca? Ananası. Aa, bunlar buzdolabına geçti. Evet arkadaşlar. Buradan da annem kahve otomatı için kahve almıştı. Şöyle kahve göstereyim size hatta. Belki siz de bir gün kullanmak istersiniz. Böyle bir kahve aldım. Onları şimdi koyacağım buraya. Dolaba. Dolaba da sığdırabilirsem. Yani birazcık sıkış tıkış oldu ama olsun, idare eder. Bu boş, evet, bu boş gibi gözüküyor. Bunu hemen çöpe atıyorum. Yalnız ben çöp torbasına şey koymamışım. Torba koymamışım. Allah, terlik gitti. Evet. Şuradan hemen gevezaktan hemen bunu hemen ben de koyayım. Evet.
Bir saniye arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Ben hemen videoyu kapatıyorum. Evet. Kapattım. Bir şey düşürmüştüm, onu kaldırdım. Ve çöp torbasına çöpleri de koyduk. Şimdi sıra geldi bunları atmaya. Evet. Mantarın bunları da. Evet. Annem sabah gitmiş, kendisine salata almış yemek için. Çöpü de buraya bırakmış. Bunlar da ince böyle fasulye gibi mübarek. Tövbe tövbe tövbe. Evet. Şimdi şuradaki evet. Çöp var. Şimdi kutuda başka çöp var mı diye. Bu benim dünkü feşva box'um. Evet. Peyniri kalmış içinde. Iy. Ben peyniri nasıl be? Gerçekten böyle peynir görmek istemiyorum ya. Of. Evet arkadaşlar. Feşva box'un içini boşalttık. Şimdi sıra geldi buradaki çöplere. Evet. Burada fazla çöp yok. Ha arkadaşlar, bir de makineyi boşaltacağım. Evet. Bir de ben size bu bir hafta neden video çekemediğimi size bir anlatayım yani. Bak, makineyi boşaltırken anlatacağım ben size bunu. Hatta şimdiden birazcık da başlayabilirim. Arkadaşlar yani bizim başımıza kötü bir olay geldi. Ben size bundan şimdi hiç bahsetmek istemiyorum. Yani ben bizim başımıza gelen kötü bir olaydan bahsetmek istemiyorum size. Yani bahsetmeyeceğim. Ama yani bir haftadır video çekemememin sebebi bir başımıza kötü bir olay geldi. Onun için ben size bir hafta boyunca video çekemedim. Instagram'dan da size yazmak istedim bir hafta size video gelmeyecek diye. Fırsat bu yani bir saniye fırsat bulamadım. Ama bugün video çekmeye karar verdim. Mutfak toplama vlogu çekecektim. Ve tabii ki de çekiyorum şimdi. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Ben buzdolabını boşaltacağım. Sonradan evet burayı şu tezgahın üstüne ben videoyu bitirdikten, videoyu kapattıktan sonra sileceğim. Yalnız benim kameram birazcık bozuk olduğu için video kendi kendine arada kesiliyor yani. Tekrardan başlamak zorunda kalıyorum. O yüzden ben hemen daha fazla konuşmadan hemen çabuk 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 başlıyorum ki daha çabuk bitsin. Ben size şöyle şuraya alayım. Şöyle evet. Evet, önce bardaklardan başlayalım. Kepçeleri de kaldıralım.
Hatta arkadaşlar ben sizi direkt şuraya mı koysam yani diye düşünüyorum. Şöyle. Yani mutfak yani şeyin boşalmasını göremezsiniz. Yok arkadaşlar, ben boş verdim. Buradan hiçbir şey göremezsiniz. Ancak sadece mutfağın girişini. O yüzden ben sizi önceden koyduğum yere tekrardan koyuyorum. Evet, başlıyoruz. Birazcık acele edeyim. Evet. Kutusunu çıkartıyorum. Siz niye bu bardakları... Bu ne ya? Bardakları gitmişler ters tarafa koymuşlar. Ayrıca bu buranın bile değil. Arkadaşlar ben birazcık sinirlendim. Çünkü annem gitmiş bardağı yanlış yere koymuş. Yani sütlüyü de doğal olarak yanlış yere koymuş. Arkadaşlar ben şu fırını kapatayım. Evet, ben ondan sonra hallederim. Oy, 2 dakika sonra kapanacak arkadaşlar video kendi kendine. O zaman tekrardan başlatmak zorunda kalacağım. O yüzden ben hemen hemen acele ediyorum. Evet. Başka böyle bardaklarım yok ama şimdi çay bardaklarına geçiyoruz. Anne şunları ya, bunları burada ne işi var ya? Of. Yani video kendi kendine kapanacak diye hızlanıyorum. Yani ben bittikten sonra kapansın diyorum ama sorun videonun kamerasında değil, sorun benim kardeşimin o kadar çok oyun yükledi ki yani en son video kendi kendine kapanıyor. Şimdi ben hemen acele ediyorum ki video kapanmasın. En azından bardakları yerleştirmekte kaldım, bırak kapanmasın. Evet. Hemen çabucak hallediyorum arkadaşlar. Evet. Tamam, bardaklık bitti. Oh be arkadaşlar. Yani birazdan kapanacak. Bir dakikası kaldı. Bir dakika. Bir dakika 40 yok. Bir dakika 30 saniye kaldı. 30 saniye sonra video kesiliyor arkadaşlar. O yüzden ben hemen hızlanıyorum. Bunun kapağı. Arkadaşlar birazdan kapanıyor video. O yüzden ben tekrardan başlatmak zorunda kalacağım. Olsun, hiç benim için hiç problem değil. Ben size iki tane video aynı anda yüklerim. Benim için problem değil. Yeter ki yani videom her takipçilerim karşısında güzel ve doğru düzgün çıksın istiyorum. Kapanıyor birazdan arkadaşlar.